Arkadaşlar kısa bir süre az önceki yaptığım video için tekrardan bir daha az önce yaptığım video konuşmanın ikincisi için siz özel ekstradan bir video çekmek istedim. Çünkü o çok da öyle yani düzgün bir video çekmişim gibi gelmedi gözüme. Yani çok daha doğrusu düzgün video çekmişim gibi değil. Güzel konuşamadım sanki orada, öyle hissettim. Arkadaşlar 26 aboneyiz. Ve 27 mi ne? Ve kanal bir buçuk yıldır YouTube'da, belki de 2. Şu ana kadar 26-27 abone benim hep yanımdaydı. Kanal açıldığından beri hepiniz benimle beraber videolarıma eşlik ettiniz ve bu benim için gerçekten önemli. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımda iyisiyle kötüsüyle, acısıyla tatlısıyla her zaman yanımda oldunuz. Ben sizleri çok seviyorum. Umarım siz de benim yaptığım videoları seviyorsunuzdur. Ya, kanalı seviyorsunuzdur. Zamanla kanal daha da gelişecek zaten. Umarım inşallah Allah izin verirse daha da iyi videolar, daha iyi kaliteli videolar gelecek. Ve arkadaşlar o zamana kadar hala beni takipte kalırsınız umarım. Daha doğrusu kalabilirsiniz çünkü her şey olabilir. Kalabilirsiniz diyeyim. Yani mesela benim <laughs> mesela telefon değiştirince falan artık takip etmediğim YouTuber'lar var. Bu arada arkadaşlar siz bu videoyu şey kabul edin. Aynı o giriş kapanıştaki gibi. Bu videoyu önceden çekmişim gibi kabul edin. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. İyi ki varsınız. 26 veya 27 kişilik ailem.